Kada Hotiç, o bir şehit annesi. Srebrenitsa'da işlenen soykırım suçunun en yakın tanığı. Ailesindeki tüm erkekler Sırplar tarafından katledilen Kada teyze, eşi ve oğlu dahil 56 yakınını soykırıma kurban verdi. 79 yıla sığdırdığı ömrünün çoğunu yakınları için verdiği hukuk mücadelesine adadı. Kada Hotiç, Srebrenitsa'da yaşanan soykırımı dünyaya haykırdı. Bugün Filistin'de yaşananlar karşısında hayal kırıklığına uğrayan soykırım tanığı Kada teyze, çeyrek asır önce Srebrenitsa için sağlanamayan adaletin bugün Gazze için bir an önce sağlanması gerektiğini ifade etti.
Danas se ruše sve. Danas je Palestina.
İnsanlık suçu işleniyor. Filistin yok ediliyor. Binalar bombalanıyor, çocuklar katlediliyor. Zarar görmeyen bir aile kaldığını düşünmüyorum.
Ja mislim da nema porodice koja nije
TRT Haber'e konuşan Kada Hotiç, İsrail'in işlediği soykırımın savaş suçu kabul edilmesi gerektiğini savundu.
dosadašnji presuda zna.
Lahey'deki mahkeme soykırım nedir çok iyi biliyor. Adalet istiyorsak Filistin'de işlenen savaş suçu soykırım olarak kabul edilmelidir.
A zna se krivci ko su.
Kada Hotiç, Uluslararası Adalet Divanı'na da seslendi.
Opet s ovog mjesta kao žrtva genocida i Srebrenice
Srebrenitsa soykırım tanığı olarak Adalet Divanı'nın yargıçlarına sesleniyorum.
sudovima svjetskim da
Savaş suçlarını ve savaş suçlularını yargılayın.
osude zločince.
Dünyada bir savaş varsa insan olan herkes bunu hisseder.
Jer kad se pojavi rat, svi osjete.
Adalet için çeyrek asırdan fazladır hukuk mücadelesi veren Kada teyze, Filistinli soykırım tanıklarının adalet mücadelesindeki önemine dikkati çekti.
Ali narod koga boli,
Acılı insanların haklarını savunması lazım.
kad ima proces da izađe palestinski narod,
Tüm Filistinliler adalet için bir araya gelmelidir. Haklarını kendileri savunmalıdır.
raseljeni svijetom.
Srebrenitsa şehit anneleriyle birlikte dernek yöneten Kada Hotiç, işlenen savaş suçlarının duyurulması konusunda önemli çalışmalara imza attı.
Ušao, on je naredio.